Başına bir şey gelirse bütün mesuliyet tamamen sana aittir. Ronaldo'nun evinde aynı sistemden var.
Hocam ne oluyor hocam? 160'a gireceğiz. Geldi. Yeni bölüm geldi arkadaşlar. Bomba gibi bir bölümle karşınızdayız. Yanımda kim var? Selim Ay ve Artem Şentürk hocamız bizlere de eşlik edecek. Selim hoş geldin. Artem hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi izleyenlerimiz merak ediyor ne yapacaklar diye.
Hı hı.
Kısaca ben bir anlatayım hocam. Sizden de dinleriz. Veriler üzerinden karşılıklı kozlarımızı paylaşacağız. Farklı farklı parkurlarımız var.
Bir iddia koyalım sonuna. İddiayı hocam sen belirle o zaman.
Bence kaybedenin cezasını bana bırakın. Sürpriz olsun.
Hocam ceza sizde o zaman. Hocam o zaman nereden başlayacağız? Şu anda neredeyiz? Speed Court'tayız ama Speed Court'un ne olduğunu merak ediyorlar şu an. Speed Court'ta ne yapacağız Selim Ay'la? İlk parkurumuz burası.
Burası çeviklik ve reaksiyonu hızlıca ölçebildiğimiz, anında geri bildirim alabildiğimiz bilgisayar destekli bir sistem aslında. Ee, Biraz sonra kullanırken siz de göreceksiniz. Hemen kapışmaya el veren bir sistem. Anında datayı alabiliyorsun, karşılıklı karşılaştırabiliyorsunuz. Kim iyi, kim kötü anında görebildiğimiz antrenman.
Şimdi göreceğiz hocam.
Kesinlikle.
Ben inanıyorum.
Anında göreceğiz.
Selim Ay çünkü defans oyuncusu olduğu için
Ee? Ee, bir dakika dur.
tamam. Ee, Speed'de belki yenme ihtimalim olabilir.
Ee, klasik.
Güç anlamında Selim'le zaten yarışamam. Ama belki burada hız ve çeviklik falan genel olarak diğer parkurlarda şansım olabilir hocam.
Duydun mu?
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlamadan önce de hocam söyleyelim hemen. Lütfen arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, bu videonun altına Selim Ay'la ilgili, hocamla ilgili, benimle ilgili yorum yazmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz Hocam abone olmuyorlar ya.
Abone olmuyorlar. Niye abone olmuyorlar?
O kadar çekiyor.
Neden olmuyorlar?
Selim söyle kanka sen de söyle.
Abi niye abone olmuyorsunuz? Ha, Abone olun ya.
Abone olun de ya.
Abone olun.
Hadi başlayalım hocam.
Hadi.
Gel abi gel. Kim başlayacak görelim. Gel.
Hadi. Hayırlı olsun. Sen başlıyorsun. Çok
Arkadaşlar bana inananları yoruma bekliyorum lütfen.
diye.
Albayrak kaç yapmış?
90 yapmış.
Hiç.
90.
3, 2, 1, baş.
66. Ya.
2, 1, go.
Kaç?
Tık yapacaktın.
60 mı?
Şu anda 1 0.
Kartlar yeniden dağıtıldı yaz.
66.
1-0 adam öne geç.
Şimdi çevikliğe geçiyorum. Bir önceki bölümde kaybeden olan Selim başlıyor.
Çeviklikte çok iddialı değilim ama. Hadi görelim.
Hocam bir yapalım.
Şimdi çeviklik testimize başlıyoruz. Hadi Selim dikkatini dağıtırım haberin olsun. Hadi. Acımayacak gibi duruyor aynen.
İyi miydi?
19 saniye gayet güzel. 20 başlatıyorum.
Başlıyoruz.
Haydi.
Geçti beni. Geçtin mi?
22 saniye 95 saniye var.
Olsun. Olsun. Bir şey olmaz. Bu işte ağır stoper bu işte.
Şu anda birebirsiniz.
Aa beraber miyiz?
Yok.
Hayır 1-1 oldu.
Olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
1-1.
Arkadaşlar yeni parkurumuza geldik. Burada ne yapacağımızı vallahi bilmiyorum. <laughs> Hocam şimdi anlatacak. Beni buraya getirdiler.
Ben çok rahatım. Sprint mi hocam? Ben çok rahatım bunda.
Ben söyleyeyim hız, güç, dayanıklılık, sürat ne varsa her şeyi kullanacaksın.
Kazanan cezayı çeker. Daha ceza belli değil.
Tamam hoca verecek. Aynen öyle hoca verecek.
Cezayı bekliyorsunuz. Buradan sonra belli olacak.
Hocam ceza ne öyle bir cezayı bekliyoruz ki. Valla başımıza ne gelecek merak ediyorum. Sen gülüyorsun. <laughs> Biliyor musun? Sen cezayı.
Yo yo hiç, hiçbir şey demedi.
Diyeceksiniz ki orada eşofmanla koşuyorlardı. Buraya böyle niye geldiler falan.
Yo yo değiştireceğiz mecbur onu.
Şimdi değiştirdik geldik çünkü suya gireceğiz değil mi hocam?
Sulu bir oyun diyelim.
Hocam ne oluyor hocam? Hocam!
Rahat ol şu an çok güzel oldu.
Selim.
Bir şey diyeyim mi? En zor yer sol taraf ha.
Batıyoruz galiba. Batıyoruz galiba Serdar.
Hocam su çok güzelmiş ya. Ciddi çok güzel ya. Hocam şu mikrofonu vereyim hocam.
Yavaş yavaş bir ortama alışın orada. Kameralar rehabilitasyon kısmında kullandığımız şey ne kadar düzgün basıyorsunuz, yürüyüşünüzde herhangi bir sıkıntı var mı bunları elde etmek amaçlı.
Aynen bak güzel mesela. Bak. Bak arkana bak.
Kesinlikle.
Bak, bak ben nasıl dümdüz gidiyorum. Bak.
Beyler bir tane sprint atacağız.
Koşuyoruz değil mi hocam?
Evet, üstünde yürüdüğünüz koşu bandının maksimum hızı saatte 13.7 kilometre. Tabi saatte 13.7 kilometre az gibi görünebilir ama siz burada aynı zamanda suyun içerisinde bu hareketi gerçekleştireceğiniz için çok zorlanacaksınız. Ben bunu ekstradan zorlaştırmak amaçlı karşıda her birinizin karşısında birer tane jet motoru var. O jet motorlarını açıp size bir de su direnci ekleyeceğim.
Tabii.
Kesinlikle.
Oradan ben yaptım ya diyorum ben rahatım ben sen düşün.
Jet motorlarını açtıktan sonra geri sayımla beraber yarışa başlıyorsunuz. En öne varıp ilk elini değdiren kazanıyor.
Tamam hocam. Ebru'yla kapıştım. Koşuda 2 saniye geçti beni.
Yavaş. İki saniye mi? İki saniye. İki saniye.
Tabii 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 tabii. Sizin temponuzu arttırıyorum önce yavaş yavaş.
Ha. Bakayım bir. Tamam.
Ben hazırım. Hızlanabiliriz. Bak hocam, ayağını çekerse oradan yenildi sayarım ha. Yüzmeyecek, koşacak.
Başlayalım hocam.
Beyler kusura bakmayın. Biriniz koşamadığı için yenildi, diğeriniz sahtekarlık yaptığı için onu da yenilmiş kabul ediyorum. İkinize de ceza vereceğim.
Ben ne sahtekarlığı yaptım?
Bir sessizlik oldu.
Bir şey ben ne sahtekarlığı yaptım hocam? Ben ka- ben
Koşu yarışında yüzdün.
Tamam mı ayağımı
Hocam ama adam Yılmaz'ı söyleyelim bu ikinci antrenman ya. Cezamız ne hocam?
Onu dışarıya çıkıp kurulandıktan sonra konuşacağız. Çok soğuk bir şey olacak.
Cezamızı ne bilmiyorum ama cezayı çekmek için. Hadi geçelim. Geldik buraya. Bir de üstümüzü değiştirdik tekrar. Eski üstlerimi giydim. Başlayacağız şimdi.
Cezanı çekmeye.
Soğuk. Bunun adı neydi hocam?
Cryo, Cryo Chamber.
Cryo Chamber yani ne?
Cryo sauna.
Anlatalım izleyenlerimize.
Ee, bu soğuk oda.
Evet soğuk odaya gireceğiz. Ceza bu.
Eksi 110 dereceye girecekler biraz sonra.
Eksi 110.
Bugüne kadar bir şey yaşadığımdan değil ama kendimi güvene almam gerekiyor. Bir imzanı alacağım burada. Bar- Başına bir şey gelirse bütün mesuliyet tamamen sana aittir.
Hocam ne yapacağız anlamadım ki. Bir de hocam.
Eğer ki ölürsen diye.
Niye ölme yok?
Hocam Allah korusun ya bu kadar riskli mi?
Yok riski falan yok. Bu tamamen sağ.
Bir okusam desem.
Tabii ki okuyabilirsin.
Ya korku evine girerken bile yapıyorlar onu sana ya.
Sizin için imzalıyorum. Artık abone olun. Eksi 160'a gireceğiz. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hocam imzalıyorum.
Aynen son videosu da olabilir bu arada.
Evet arkadaşlar. Yani belki de içeriden çıkamayacağız. Allah korusun yani.
Sadece şortla kalacaksın.
Kardeş ellerin üşürse şöyle yapacaksın bak şöyle.
Halimize bak halimize.
Ben hala
Eksi 160 geliyor.
Sistemde 3 oda var. Eksi 10, eksi 60, eksi 110. İlk odaya gireceksiniz. 10 saniye duracaksınız. Ben size okey işareti vereceğim. Sonra ikinci odaya geçiyorsunuz. Bir 10 saniyede orada durduktan sonra tekrar okey işaretimle son odaya giriyorsunuz.
Direkt bilmiyoruz onu. O direkt bilmiyoruz.
Son odada her 30 saniyede zamanla alakalı ben size bilgi vereceğim. Çıkmak istediğinde geldiğin yolu takip ederek yine ikinci odaya dönüyorsun. 10 saniye bekliyorsun. Birinci odaya dönüyorsun. 10 saniye bekliyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun. Çok kötü bir şey olursa acil çıkış kapısı var.
Tabii canım.
Ben her zaman müdahaleye hazırım burada tamam mı?
Ronaldo buna mı giriyor?
Ronaldo'nun evinde aynı sistemden var.
Ronaldo'nun evinde.
Birebir aynı sistemden var.
O kaça giriyor?
Biz eve kurmadık çok maliyetli.
Onlarda da eksi 110.
Arkadaşlar <laughs> Ronaldo'nun girdiği soğuk odaya gireceğim.
Optimum bu. Kesinlikle.
Evet hocam.
Ronaldo'nun evinde vardı.
Ronaldo'nun evinde var.
Biz evimize yaptırmadık. 5 yıl buna top oynamamız lazım yaz.
E sen buna ilk defa giriyorsun.
Bu O kaça girmişti
Adam her maçtan sonra kullanıyor.
Hazırız hocam.
eksi?
Eksi 110.
Eksi 110'a mı giriyor da?
Sen de eksi 110'a gideceksin.
Ronaldo izliyorsan gör.
Watching the
Sen beni takip et.
Hava soğuk mu? Yok sıcak.
Çok da kalmıyor herhalde. Ağzını fazla niye açma dedin ama böyle soğutuyor ya ağzını. Baksana dolmuş.
Olacak artık 40 saniye oldu. Son 5, 4, 3, 2, 1 çıkıyoruz. Yaşıyorlar, sağlar. Bir şey diyeceğim ben
Ne oldu? Faydasını da anlatalım istersen.
e, sporcularla özellikle kullanma sebebimiz e, toparlanmayı yarı yarıya hızlandırıyor. Çok Soğuk
Enteresan bir soğuğu var.
Dediğim gibi mi?
soğuk banyosuna girmekle hiçbir alakası yok. Yani kupkuru bir soğuk ve eksi 110 derece dünya üzerinde bulamayacağınız bir soğukluk.
Üç katı
Kaybettim ama teşekkür ederim.
Arkadaşlar bugün kaybettim. Selim Ay kazandı.
Maskeyi çıkarsanız mı acaba?
Hocam şu aynen şöyle konuş.
Keyifli bir video için bir araya geldik. Hocam da bizlere eşlik etti. Eğlence amaçlı çektik. Gerçekten soğuktan konuşamıyorum. Hocam size de teşekkür ediyorum. Selim sen ne söylersin abi? Genel performans ve video ile ilgili yorumunu alayım.
Tebrik ediyoruz seni.
Gerçekten.
Tebrik ediyoruz.
İlk başlangıç için
Stilin, tarzın hepsi çok güzel. Yenememen normal ama.
normal abi.
Yıllardır biz yapıyoruz değil mi hocam?
Çok normal.
Olsun. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve aşağıya yorum atmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Abone olmuyorlar mı ya?
Yine koşacak. Abone olmayanlar da bizim için değerli. Abone olurlar gerçekten 2 saniyelerini verip çok kıymetli olur. Desteğiniz çok önemli. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
İyi oldu ama ha. Bir farkla.
Güzel oldu valla.